Masalcığım, söyle bakalım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Her sene yüzdelik dilimi artıyor veya azalıyor, sürekli değişiyor ya. Sizce bu sene diğer seneye göre azalır mı yoksa artar mı?
Sınavın zorluğuna ve kolaylığına göre değişir. Ben kolay bir sınav beklemiyorum. Çok zor olur mu bilemem ama diğer zamanlara göre bir tık daha zor olabilir. Neye dayanarak söylüyorum? Tamamen bir hissiyat. Yanılabilir miyim? Tabii ki yanılabilirim. Peki zor olması sizi endişelendirir mi? Hayır. Asla endişelendirmesin. Neden? Bu bir sıralama sınavı. Asıl kolay olursa sıkıntı olur. Ela ablanın zamanında sınav kolaydı, değil mi?
Yani ablam bir yanlış yapmasına rağmen yüzdelik dilimi 0.16 gelmişti. Sınav çok kolaydı. Birçok kişi 500 veya bir yanlış yaptı. Bir yanlışta çok fazla yığılma oldu.
Evet arkadaşlar, çok kaliteli bir öğrenciydi ablası. Ela da öyle. 90'da 89 yaptı LGS'de. Bir Türkçe yanlışı var. Sadece o an minik bir karar değişikliğiyle bu sizi daha başarısız yapmıyor. Çok kolay olmayacak, tamam mı sınav? Zor olacak. Ben de soruları yapabileyim diye dua edeceksiniz. Sınavın zor olması yukarıdaki yığılmaları engeller. Çok